Ne kadar zamanda yapılır? Bir ay sonra faaliyete geçiyor. Burası Mesudiye Topçam Çambaşı yolu. Burada çok özel bir beton, sıkıştırılmış beton tekniğini kullanıyoruz. on dokuz buçuk kilometrelik yeri hummalı bir faaliyetle gece gündüz yetiştirmeye çalışıyoruz. Amacımız Mesudiye, Topçam'ı ve Çambaşı'nı birleştirmek. Burası muhteşem bir güzelliğe sahip bir yer. Burası sadece bu güzelliklere sadece bir sahip olmayalım. Gelen giden herkes, bütün vatandaşlarımız buraları görsün istiyoruz. Misafirler görsün istiyoruz. Onun için gece gündüz çalışıyoruz arkadaşlarla. Hem dedim yerinde görelim diye e, bu çalışmaları yaptık. Şu anda iki yüz seksen iki yerde, Ordu'nun iki yüz seksen iki yerinde e, şantiyelerimiz, çalışmalarımız var, OSKİ dahil. Gece gündüz çalışıyoruz ve harikulade bir çalışma.